Talat Paşa'nın ölüm haberi Ankara'ya ulaştığında Atatürk gözyaşlarını tutamıyor. Vatan büyük bir evladını, inkılap büyük bir teşkilatçısını kaybetti diyor. Talat Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından milli şehit ilan ediliyor. Yıllar sonra ise Cumhuriyet'in Adalet Bakanlığı'nı yapan Mahmut Esat Bozkurt şu cümleyi kuracaktı. Elimde olsa, mümkün olsa şu üç kişinin aleyhinde konuşanların dillerini keserdim. Enver Paşa, Talat Paşa, Mustafa Kemal Paşa. Devlet ve siyaset adamı olan Talat Paşa'nın hayatı oldukça merak ediliyor. Son zamanlarda gündem olan ve hayatı oldukça merak edilen, Berlin'deki evinin önünde öldürülen Talat Paşa kimdir? Talat Paşa'nın hayat hikayesi ve bütün merak edilen her şey şimdi sizlerle. 1 Eylül 1874 tarihinde Edirne'de doğdu. Babası Kırcaali'ye bağlı Çepleci köyünden Kadı Ahmet Vasıf Efendi. Annesi Hürmüz Hanım'dır. İlk eğitimini Vize'de aldıktan sonra Edirne Askeri Rüştiyesi'ni bitirdi. Babasının vefatı üzerine ailesinin geçimini sağlamak için Edirne Posta ve Telgraf İdaresi'ne mülazemetle girdi ve 1891'de telgraf deposu mukayyidi oldu. Aynı zamanda şehirdeki Alliance Israelite Üniversite Mektebi'nde Türkçe muallimliği yaptı. Bu sırada özel Fransızca dersleri aldı. Ayrıca sicil kaydına göre Rumca konuşabilmekteydi. Genç yaşta eniştesi İsmail Yörükoğlu aracılığıyla Jön Türk düşüncesinden haberdar oldu ve bu düşüncelere yakın ilgi duydu. Bulgaristan Türklerinden olan ve daha sonra Şark adında bir muhalefet gazetesi çıkaran İsmail Yörükoğlu, Ahmet Zeki Bey ile beraber Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti Rusçuk Teşkilatı'nda çalışmıştı. Alt düzey bürokrat ve zabitlerden oluşan bir muhalefet örgütlenmesine katıldı. 1896'da arkadaşlarıyla beraber tutuklanan Talat Bey, 3 yıl hapse mahkum edilerek Edirne hapishanesine gönderildi ve memuriyetten azledildi. 1,5 yıl kadar hapiste yattıktan sonra 1898 yılı Şubat ayında bir irade ile diğer arkadaşlarıyla beraber affedildi. Ancak Edirne'de kalmasına izin verilmeyerek Selanik'e sürüldü. 1903'te İtalyan Obediyası'na bağlı Makedonya Risorta Mason loncasına girdi. Kimi kaynaklara göre aynı zamanda Bektaşi tarikatı mensubuydu ve her iki kanalı da muhalif siyasi örgütlenme için kullandı.
1903'teki İlinden ayaklanması Selanik'teki muhaliflerin de yeniden örgütlenme çabalarına vesile oldu. Muhalifler 1906 yılı Temmuz'unda yeni bir örgütlenmenin gerçekleştirilmesine karar verdiler. Talat Bey, İsmail Canbulat ve Mithat Şükrü Bey'den oluşan bir heyet, adı sonradan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti adını alan örgütün kurulmasına karar verdi. Talat Bey, İsmail Canbolat ve Mustafa Rahmi Bey ile birlikte örgütün idaresini üstlendi. Özellikle düşük rütbeli subayların üye olduğu cemiyet, merkezi Paris'te bulunan Osmanlı Terakki ve İttihat Cemiyeti ile 17 Eylül 1907'de birleşti. Osmanlı Terakki ve İttihat Cemiyeti Dahili Merkezi Umumisi adını aldı. Talat Bey bu yeni teşkilatın katibi olarak görevlendirildi. Harici Merkezi Umumi'de benzer bir görev üstlenen Bahattin Şakir Bey ile beraber örgütün teşkilatlanmasını denetleyen iki kişiden biri oldu. 31 Mart isyanında isyancıların boy hedeflerinden biri haline gelen Talat Bey, isyanın 3. günü hareket ordusuna katılmak, Meclisi Mebusan ve Ayan azalarını toplayabilmek için Doktor Nazım Bey ile birlikte Ayastafanos'a gitti. Yat kulübünde toplanan diğer mebusan ve ayanla birlikte padişahın Kanun-u Esasi'ye sadık kaldıkça saltanat haklarının korunacağına dair sadarete çekilen telgrafa imza attı. Talat Bey, Sultan Abdülhamid'in halledilmesinden sonra Ayan 2. Başkanı Gazi Ahmet Muhtar Paşa ile birlikte Reşat Efendi'ye tahta çıkacağını bildiren heyetin başkanlığını yaptı. 31 Mart hadisesinden sonra İngiltere'ye seyahate giden 17 kişilik meclis heyetine başkanlık etti. İngiltere'de resmi ziyaretteyken Hüseyin Hilmi Paşa kabinesine Dahiliye Nazırı tayin edildiğini öğrendi. 3 Şubat 1917 tarihinde Said Hilmi Paşa'nın sağlık sebeplerini ileri sürerek istifa etmesinden sonra Talat Bey, vezir rütbesiyle sadrazamlığa getirildi. Böylece Osmanlı tarihinde sadrazamlığa getirilen ilk mebus oldu. Sadrazamlık döneminin en önemli konularından bir tanesi, devletin Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle ortaya çıkan İaşe meselesi olmuştur. 18 Ağustos 1917'de İaşe-i Umumiye kararnamesiyle bütün yetkilerin orduya devredilmesi, Talat Enver sivil asker çatışması olarak ifade edilmiş, bu çatışmada Talat yenilmiş ve halkı besleme görevi Talat ve sivillerden Enver ve askerlere geçmiştir. İaşe işlerini askerlerden alıp yeniden sivillere verme çabasına giren Talat Paşa, İaşe nezaretini kurarak başına Kara Kemal'i getirmiştir. Birinci Dünya Savaşı'na girme konusunda İttihat ve Terakki Cemiyeti içinde beliren fikir ayrılığında savaşa katılma taraftarı gruba dolaylı destek vererek Osmanlı Devleti'nin böyle bir karar almasında etkili oldu. Literatürde Tehcir Kanunu diye geçen 27 Mayıs 1915 tarihli Kanuni Muvakkat'ın çıkarılması ve uygulanmasında cemiyet liderlerinden biri ve Dahiliye Nazırı sıfatıyla önemli rol oynadı.
Ermeniler başta Talat Paşa olmak üzere son dönem Osmanlı idaresinde bulunmuş İttihat ve Terakki ileri gelenlerinin Birinci Dünya Savaşı esnasında Ermenilerin tehcir edilmesi kararı ve uygulanmasında etkili olduğunu düşünmekteydiler. Bu nedenle komiteciler 1915 tehcirinde ölen Ermenilerin intikamlarını almak düşüncesiyle İttihat ve Terakki liderlerine suikastler yapmaya karar vermişlerdi. Bu liderlerin ortadan kaldırılması projesine de Operasyon Nemesis adı verilmişti. Adını eski Yunan adalet ve intikam tanrıçası Nemesis'ten alan bu operasyonu gerçekleştirecek örgüt, Taşnak Cemiyeti'nin de bir alt koluydu. Operasyonları idare etmek için de Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'li bir Ermeni Hagop Der Hagopyan görevlendirilmişti. Nemesis operasyonu Osmanlı devlet adamlarına ve Ermeni asıllı Türk vatandaşlarına karşı bir grup Ermeni suikast timi tarafından gerçekleştirilen bir dizi cinayetin adıdır. Ermenilere ait kayıtlarda birçok konferans tarafından tartışıldığı ve planlandığı belirtilen özel operasyonların esas olarak ise Amerika Merkez Komitesi, İstanbul Merkez Komitesi ve Ermeni Devrimci Federasyonu tarafından gerçekleştirildiği anlaşılmaktadır. Talat Paşa'nın Berlin'e taşındıktan bir müddet sonra sıhhatinin bozulduğu ve şeker hastalığına yakalandığı biliniyor. Bu nedenle doktorunun tavsiye ettiği üzere günlük hayatına dikkat ediyordu. Sokağa yalnız sabahları çıkıyor, mutadı olan aheste yürüyüşüyle hayvanat bahçesine giriyor. Orada bir tur atıyor. Bahçedeki şark kahvesinde oturuyor, bazı dostlarıyla konuşuyor, yemek vaktinden evvel yine evine dönüyordu. Öldürüldüğü gün Talat Paşa, mutadı olan saatte sokağa çıkarak yine aheste yürüyüşüyle hayvanat bahçesine doğru yürümeye başladı. Cinayeti işleyen Solomon ve arkadaşları kendisini karşıdaki kaldırımdan takip ediyor, gözden kaybetmemeye çalışıyorlardı. Solomon yalnız bulunuyor. Arkadaşları bir otomobille onu 5-10 metre geriden takip ediyordu. Talat Paşa hayvanat bahçesine girdi. Sırtında kurşuni renkte bir pardüsü vardı. Bahçede bir tur attı ve şark kahvesine oturup bir kahve içtikten sonra evine gitmek üzere kalktı. Yürümeye başladı. Talat Paşa evinin bulunduğu Herdenberg sokağına girdi. Tam 17 numaralı evin önüne geldiğinde katil paşanın omzuna dokunarak "Talat, Talat" diye seslendi. O da arkasını döndü, katil başına bir kurşun sıkıp silahı olay yerinde bırakıp kaçtı. Talat Paşa can vererek yere yığıldı. Civarda bulunanlar kaçmak üzere olan katili yakaladı ve polise teslim ettiler. 15 Mart 1921 Salı günü saat 11 sıralarında meydana gelen suikastin ardından cenaze morga kaldırıldı. Sonra 19 Mart Cumartesi günü yapılan cenaze töreninin ardından daha sonra memlekete getirmek amacıyla tahnit edilerek Berlin'de Müslüman mezarlığında bulunan özel bir mekanda koruma altına alındı.